Salavat. Ala efdalil alemin seyyidina Muhammedin salavat. Bir arzuhalim var yüce Allah'a, beni kulluğundan mahrum bırakma. Gizli günahlarla geldim kapına, ne olur affet günahlarım ya Rab. Gizli günahlarla geldim kapına, ne olur affet günahlarım ya Rab. Bedenimde kanım durmadan önce, teneşir üstüne yatmadan önce, bedenimde kanım durmadan önce, teneşir üstüne yatmadan önce, yakasız gömleği giymeden önce, ne olur affet günahlarım ya Rab. Yakasız gömleği giymeden önce, ne olur affet günahlarım ya Rab. Geldi geçti ömrüm, günahlarım çok, uydum şeytana, hiç kulluğum yok. Geldi geçti ömrüm, günahlarım çok, uydum şeytana, hiç kulluğum yok. Affına sığındım, merhametin çok, ne olur affet günahlarım ya Rab.
Affına sığındım, merhametin çok. Ne olur affet günahlarım ya Rab. Bedenimde kanım durmadan önce, teneşir üstüne yatmadan önce, bedenimde kanım durmadan önce, teneşir üstüne yatmadan önce, yakasını gömleği giymeden önce, ne olur affet günahlarım ya Rab. Yakasını gömleği giymeden önce, ne olur affet günahlarım ya Rab. Yakup'un Yusuf'u hatırı için, İbrahim İsmail hatırı için, Yakup'un Yusuf'u hatırı için, İbrahim İsmail hatırı için, Muhammed Mustafa hatırı için, ne olur affet günahlarım ya Rab. Muhammed Mustafa hatırı için, ne olur affet günahlarım ya Rab. Bedenimde kanım durmadan önce, teneşir üstüne yatmadan önce, bedenimde kanım durmadan önce, teneşir üstüne yatmadan önce, yakasını gömleği giymeden önce, ne olur affet günahlarım ya Rab. Yakasını gömleği Giymeden önce ne olur affet günahlarım ya Rab. Yakup'un Yusuf'u hatırı için, İbrahim İsmail hatırı için, Yakup'un Yusuf'u hatırı için, İbrahim İsmail hatırı için, Muhammed Mustafa hatırı için, ne olur affet günahlarım ya Rab. Muhammed Mustafa hatırı için, ne olur affet günahlarım ya Rab. Bedeninde kanım durmadan önce, teneşir üstüne yatmadan önce, bedeninde kanım durmadan önce, teneşir üstüne yatmadan önce, yakasız gömleği giymeden önce, ne olur affet günahlarım ya Rab. Ya olur affet günahlarım ya Rab. Ala Resulina salavat.